Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz. Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Topsy. Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
Merhaba.
Merhaba. İşte biz.
İşte biz. Topsy.
Ve Tim.
<laughs> Odamda bir kedi var. Gelin de görün. <laughs>
Kayıp kedi. Şuna bak.
Gel yanıma otur Tim. Uyandığımda buradaydı. Yapma. Şşş.
Merhaba. Çok yumuşak.
Ve sevecen. Dinle. Mırlıyor.
Aa, ona bir isim koymalıyız. Ne desek?
Pofuduk ayak.
<laughs> Pofuduk ayak. Çok komik.
<laughs> Zavallı pofuduk ayak. Sen kayıp mı oldun?
Topsy, sence annem onu beslememize izin verir mi?
Bilmiyorum.
Gidip anneme soracağım.
Ben onu biraz daha seveceğim.
Anne, anne!
Günaydın Tim.
Yukarı gelmen lazım. Çabuk.
Ne var, ne oldu?
Lütfen gel anne.
Neden? <laughs> Ne oldu?
Gel.
Aa, tamam, peki tamam. Geliyorum, geliyorum. Arkandayım. Hadi yürü. Ne oluyor?
Gel.
Annem pofuduk ayakla tanıştığı zaman onu bizim kadar sevdi.
Aa, çok güzel bir kızsın sen.
Biz de.
Bizim olabilir mi diye sorduk. Lütfen, lütfen ne olur lütfen anne. Pofuduk ayak bizim olabilir mi?
Lütfen.
Aa, üzgünüm ama olmaz Topsy ve Tim.
Ha.
Oo.
Üzgünüm. Ama o başkasına ait. Şu güzel tasmasına bakın. Belli ki birine ait.
Yani biri onu kayıp mı etmiş anne?
Evet, tavşan kıvrak kaybolsa ne hissederdiniz?
Ben çok üzülürdüm.
Hı hı.
Ben de öyle.
Evet, pofuduk ayağın sahipleri herhalde şimdi onu arıyordur.
Bulmalarına yardım etmemiz gerek.
Ama burada olduğunu nereden bilecekler?
Bir fikrim var. Pofuduk ayağın fotoğrafını çekip yoldan geçenlere gösterebiliriz, değil mi anne?
Evet. Bakalım sahibini tanıyan var mı?
Bu harika bir fikir.
Senin cep telefonunla fotoğrafını çekebilir miyiz? Lütfen anne.
Evet, çekebilirsiniz ama kahvaltıdan sonra. Şimdi gidip pofuduk ayağa biraz süt verin. <laughs>
Tamam. Merak etme Pofuduk Ayak, sahibini bulacağız.
Hadi bakalım.
Kahvaltıdan sonra giyindik ve ben annemin cep telefonuyla Pofuduk Ayak'ın fotoğrafını çektim.
Şimdi sana nasıl kullanacağını göstereceğim. Şu düğmeye bas, tamam mı?
Tamam. Fare de Pofuduk Ayak. Fare.
Fare! <laughs>
Bak.
Aa, çok güzel çekmişsin Topsy. Hadi gel çıktısını alalım. <laughs>
Evet. Anne Topsy, hadi gidelim.
Fotoğrafı bastık Tim. Bak sen tutabilirsin.
Aa, evet. Harika. Kesin biri sahibini tanıyordur. Hadi gidelim Topsy.
Geliyorum.
Aa, hadi Topsy.
<laughs> Aa, tamam Tim.
Beni bekleyin. Bekleyin lütfen.
Annemle beraber caddeyi güvenlice geçtik.
Gel bakalım. Tamam. Sola, sağa ve tekrar sola bakalım. Yol boş mu?
Evet.
Hadi yürüyün.
Bakın Josie Miller orada. Merhaba Josie.
Merhaba.
Merhaba Josie.
Merhaba Topsy ve Tim.
Merhaba.
Alnında neden büyük bir bant var Josie?
Çünkü bisikletten düştüm. <laughs>
Josie Miller ve annesine Pofuduk Ayak'ı anlattık. Ama sahibini tanımıyorlardı.
Maalesef tanımıyoruz. Ama Bay Fen tanıyor olabilir. İsterseniz gidip ona sorun.
Ah, bize bakın Bay Fen.
Tamam. Bay Fen, Bay Fen.
Bay Fen'e kedinin sahibini tanıyor mu diye sorduk.
<laughs> Oo.
Bu kedinin sahibini tanıyor musunuz Bay Fen?
Ama Bay Fen de pofuduk ayağın sahibi kim bilmiyordu.
Maalesef tanımıyorum. Ama kimin tanıyacağına dair bir fikrim var. Postacı Jamie'ye sorun olur mu? O size yardım edebilir.
Jamie!
<laughs> Evet.
Jamie bize bak!
Jamie!
Lütfen kaldırımdan inmeyin.
Tamam anne. Postacı amca, bu kedi kime ait biliyor musunuz acaba?
Oo, maalesef hayır.
Aa, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Pofuduk ayağın sahibini hiç bulamayacağız.
Bakın ne diyeceğim. Öğle yemeği molası verelim. Sonra yine pofuduk ayağın sahibini aramaya devam ederiz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Merak etmeyin.
Öğlen yemeğinde somon yedik.
Pofuduk ayakta Mosi'nin su kaplarından su içti.
Bizim evimizde mutlusun değil mi Pofuduk Ayak? <laughs> Keşke hep kalabilseydin.
<laughs> Kapıda biri var.
Ben bakarım. Ah, merhaba.
Ah, merhaba. Topsy ile Tim'in evi burası mı acaba?
Evet.
Ah.
Evet.
Biz Topsy ve Tim'iz.
Oh, affedersiniz, rahatsız ediyorum ama kedimi bulmuşsunuz sanırım. Ben Bayan Higli Pigli ve yolun aşağısında oturuyorum.
Yaşlı teyze yolun aşağısında oturduğunu söyledi.
Adı da Bayan Hikli Pikli. Oh.
Aa, bak işte buradasın. Seni görmek ne kadar güzel. Postacı Jamie harika biri, öyle değil mi? Kedinizi kaybettiyseniz Topsy ve Tim'in kapısını çalın dedi. Ve ben de geldim işte.
Seni özleyeceğiz Pofuduk Ayak.
<laughs> Pofuduk ayak mı? Ona bu adı mı koydunuz?
Ha evet.
Kusura bakma Topsy ama Pofuduk ayak adı çok güzel.
Evet.
Fakat hiç doğru değil. Adı başka.
Oh.
Ha, erkek mi?
Oh, evet, evet.
Ne güzel.
Adı da Kaplan.
Kaplan mı? Merhaba kaplan.
Merhaba. Merhaba Pofuduk Kaplan.
Oh, <laughs> Pofuduk Kaplan. Ah, bu harika işte. Bundan sonra ona Pofuduk Kaplan diyeceğim çocuklar, tamam mı?
<laughs> Hadi bakalım şimdi pofuduk kaplanı taşıma kutusuna koyalım.
Ah, evet, evet.
Hadi.
<laughs> Artık evini biliyorsun.
Hadi Kaplan.
Ah, işte oldu.
Akıllı olan.
Ah.
O zaman Bayan Hikli Pikli dedi ki, bir gün de bize çaya gelin.
Bir gün de bize çaya gelin Topsy ile Tim, tamam mı?
Evet, gidebilir miyiz anne? Gidebilir miyiz?
Evet, tabii gidebilirsiniz. Teşekkür ederiz Bayan Hikli Pikli.
Aa, ben teşekkür ederim. Evet, hadi gidelim, hadi.
Onu ben taşırım.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Güle güle.
Hoşça kal tatlım. Ver artık, ben alayım.
Ha evet.
İşte aldım. Çok ağır, öyle değil mi? Evet çocuklar. Hoşça kalın Topsy ile Tim. Tekrar teşekkür ederim.
İşte Bayan Hikli Pikli böyle dedi.
Güle güle.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
<laughs> Bugün kayıp bir kedi bulduk. Kedinin fotoğrafını neyle çektiğimizi hatırlıyor musunuz?
Annemin cep telefonu mu?
Yoksa babamın makinesi mi?
Cevap tavşan kıvrağın arkasında.
Bildiniz, cevap annemin cep telefonu. İzleyin.
Senin cep telefonunla fotoğrafını çekebilir miyiz lütfen anne?
Evet, çekebilirsiniz ama kahvaltıdan sonra. Şimdi gidip pofuduk ayağa biraz süt verin.
Oh, tamam. Merak etme Pofuduk Ayak, sahibini bulacağız.
Hadi bakalım.
Kahvaltıdan sonra giyindik ve ben annemin cep telefonuyla Pofuduk Ayak'ın fotoğrafını çektim.
Şimdi sana nasıl yapacağını göstereceğim. Şu düğmeye bas, olur mu?
Tamam.
<laughs>
Fare de Pofuduk Ayak.
Fare.
Fare. <laughs> Oo, bak.
<laughs> Aa, çok güzel çekmişsin Topsy. Hadi gel çıktısını alalım.
<laughs>
<laughs>
Evet. Anne, Topsy, hadi gidelim.
Fotoğrafı bastık Tim. Bak, sen tutabilirsin.
Aa, evet. Harika. Kesin biri sahibini tanıyordur. Hadi gidelim Topsy.
Geliyorum. Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.